إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakil Kürsüsü nokta com.
إسلامنا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatlarını, ahlaklarını, ahlakını inşallah tanımaya çalışıyorduk. Onun ahlakından birisi de işte ailesiyle nasıl geçiniyordu? Resulullah aleyhisselatü vesselam çoluk çocuğuyla nasıl muamele ediyordu? Yani aile ilişkisi nasıldı? O yöndeki ahlakı neydi? İnşallah ona gireceğiz. Fakat ona girmeden önce e, özellikle erkeğin kadın üzerindeki haklar, kadının erkek üzerindeki haklar. Yani İslam bunu nasıl belirlemiş? Nelerdir? Sonra inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeyine gireceğiz. Yani ahlakı nasıldı? Aile ilişkileri nasıldı? İnşallah bu konuya gireceğim. Tabii bir bu mukaddime yapmamın sebebi özellikle yani erkeğin kadın üzerindeki hakkı, kadının erkek üzerindeki hakkı, bu bizi çok ilgilendiren, özellikle evli olan kardeşler için onları direkt ilgilendiren bir konu. Aynı zamanda bekar olan kardeşlerimiz için de, yani evliliğe aday oldukları için onlar da böyle bir duruma düşecekler. Onlar da bu ilmi öğrenmeleri gerekiyor. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın durumuna, ahlakına girmeden önce inşallah bu evlilikle ilgili şöyle bir mukaddime yapayım. Tabi Allahu Teala'nın bu evlilik meselesi Allahu Teala'nın bizlere büyük bir ikramıdır. Büyük bir nimetidir. Bir ayet-i kerimesinde bunu beyan ediyor. Estaizu billah ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Sizin nefislerinizden eşler yaratan, onlarda sükunet bulabilmeniz için, rahatlama bulabilmeniz, huzur, saadet bulabilmeniz için sizin nefislerinizden eşler yaratan Allah'ın, bu onun ayetlerindendir. Allah'ın azametini gösteriyor diyor. لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً ve sizin aranızda sevgi ve rahmet yaratmıştır. Allahu Teala hem bu evliliği sizler için kılmıştır. Yani sizin faydanıza, ta ki sükunet bulabilirsiniz, mutluluk olabilsin. Çünkü siz ey insanlar buna muhtaçsınız. Kadın erkeğe muhtaçtır, erkek kadına muhtaçtır. Hayatın idame edebilmesi için, mutluluk içinde rahat bir şekilde devam edebilmesi için ve denge oluşması için hem bu sizin için gereklidir. Allah size bunu bahşetmiştir, vermiştir böyle bir nimeti. Aynı zamanda mutlu yaşayabilmeniz için de sizin aranızda da sevgiyi yaratmış ve rahmeti yaratmıştır. Ve aslen evlilik aslen bu iki nokta üzerine kuruludur.
Yani iki tarafın da esas tutması gereken nokta budur kardeşler. Sevgi ve rahmet üzerine olması gerekiyor. Erkek de hanımına karşı, kadın da kocasına karşı. Sevgi olacak esas ve rahmet olacak. Biri diğerine merhamet ediyor, biri diğerini ne yapıyor? Yani yumuşak davranıyor, şefkat ediyor. Bu şekilde işte dengeli olduğu zaman Allah'ın izniyle Müslüman dünyasında da artık mutlu yaşamaya başlar. Evliliği ona mutluluk üzerine mutluluk olarak katılmaya başlanıyor. Ama Allahu Teala'nın talimatlarından dışarı çıkıldığı zaman o nimet olan evlilik tamamıyla zehire dönüşüyor. Tamamıyla azaba dönüşüyor, musibete dönüşüyor. Ve tabi Allahu Teala bazı hukukları bizlere beyan etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı çizgileri bizlere çizmiştir. Eğer bu çizgiler içerisinde davranacak olurlarsa evlilikleri çok başarılı geçecektir. Dünyada iki taraf da mutlu olacaktır. Ve Allah'ı razı edecek şekilde amel edecekler. Ama yok, bu ölçüler eğer ki aşılacak olursa hayatları inanın ki tamamıyla zehire dönüşür, hapishaneye dönüşür. Ve bakıyoruz ki bazı yani talak meseleleri, yani boşanmalar, işte belki hatta birilerinin öldürülmesi, yani hanımını öldürüyor adam ve da kadın kocasını öldürüyor. Bu talakın vuku bulması, çok yaygın olması, işte hatta Müslümanlar arasında karı koca ilişkilerinde böyle geçimsizlik, sıkıntıların var olması, hatta bazılarının birbirlerini helal etmemesi, ben kıyamete tamamıyla ahirete bırakıyorum. Seni Allah'a şikayet ediyorum. Kıyamet gününde ben hakkımı orada alacağım şeklinde böyle birbirlerine yapmış oldukları beddualar, işi ahirete bırakmaları, bakıyoruz ki yani İslam'ın dışına çıkılmış bazı noktalarda ve bu tamamıyla azaba dönüşmüş, Allah korusun insanı helake götürecek olan bir amele dönüşmüş. Evet. Başında bu işin başında yani dengeli olabilmesi için Allahu Teala şöyle beyan ediyor: "Er-ricalu kavvamuna alen-nisai bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Allahu Teala bir kısmını bir kısmına daha faziletli kıldığından dolayı, yani tabi güç ile maddi imkanlar sebebiyle güçlü kılmaları kılması sebebiyle, yoksa daha faziletlidir. Yani erkek Allah katında kadından daha faziletlidir. İşte o cennete daha evladır, layıktır diye bir şey yok. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en değerli olanınız, en müttaki olanınızdır beyan ediyor. Burada işte Allahu Teala bazılarına, yani erkeklere güç kuvvet vermiş. İşte akıl yönünden kadından çok daha olgun hareket etme kabiliyeti vermiş. Bir de rızkı kazanma yönünden Allahu Teala normalde böyle bir denge yaratmış. Bundan dolayı erkekler kadınlara nedir? Hakimdir diyor, yöneticidir.
İşte Allah-u Teala böyle bir denge yaratmıştır. Yani asıl olan nedir evliliklerde? Erkek kadın üzerinde hakimdir. Yöneticidir çünkü Allah-u Teala bir kısmını bir kısmına faziletli kılmış. Yani erkeği bu mal yönünden, işte rızkı getiren, akıl olarak yani kadından daha olgun düşünmesi yönünden, güçlü olması yönünden nedir? Erkek yöneticidir. Eğer ki bu denge bozulursa ne olur? Allah-u Teala'nın koymuş olduğu denge bozulduğu zaman bu sefer hayat tamamıyla allak bullak olur. Ve özellikle küfür ehli bu dengeyi bozmaya çalışıyorlar. Günümüzde de dikkatliyseniz bu yayılıyor ve filmlerde yaymaya çalışıyorlar, dizilerde yaymaya çalışıyorlar. İşte bu aydın denen kesim, karanlıklar içinde yaşayan bu kesimler sürekli bunu aşılamaya çalışıyorlar. Kadın erkek eşitliği, işte kadın da çalışmalıdır. Kadın ne farkı vardır? O da hayata atılmalıdır. Ve kadını da erkek gibi yapmaya çalışıyorlar. O da polis olsun, asker olsun, çalışan olsun, şu olsun, bu olsun. Ve derken dengeyi ne yapıyorlar? Bozuyorlar. Denge bozulduğu zaman da bakıyorsunuz ki hayat güzel, yani seyrinde yürümüyor. Ve bugün Avrupa'da aile ilişkileri çok kötü bir durumda, çok kötü bir vaziyette. Hem evlenmeye karşı rağbetleri çok az, çünkü onlarda denge yok. Hem de evlendikten sonra boşanma nispeti çok yüksek. Yani başarılı devam etmesi çok zayıf onlarda. Ve bu bizlere de sirayet ediyor. Gün be gün maalesef Müslümanlara da sirayet ediyor. Artık bu son asırlarda yani talak, boşanmaların çok yaygın olduğunu maalesef görmekteyiz. Hatta Müslümanlar da artık maalesef gün be gün böyle talep etmeye çalışıyorlar, boşanıyorlar, uzaklaşıyorlar. Sebebi ise bu çizgilerin dışına çıkılmasıdır. Evet. Bima faddallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfaqu min emvalihim, mallarından infak ettiklerinden dolayı fessalihatu qanitatun hafizatun lil gayb. O salih olan kadınlar ve itaatkar olan kadınlar. Burada da Allahu Teala kadınları övüyor. Yani saliha olduğu zaman Allah'a ibadet eden, Allah'a teslim olan ve kocasına karşı güzel davranışta bulunan, kanitatun itaatkar olan, hem Allah'a itaat eden hem kocasına itaat eden, hafizatun lil gaybi bima hafizallah ve gizli olanı koruyan, Allahu Teala onları koruyor ve onlar da buna karşılık yani namuslarını, bu gizli olan yönlerini, örtmüş oldukları yönleri de ne yapıyorlar? Irzlarını, namuslarını korurlar diyor.
وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ, ve o kadınlardan eğer bir baş kaldırı görürseniz diyor, isyan görürseniz, eğer kadın tamamıyla artık kocasına baş kaldırıyorsa, isyan ediyorsa, uyum içerisinde değilse فَعِذُوهُنَّ, onlara vaazda bulunun, nasihatte bulunun. Güzel öğütlerde bulunun. وَهْجُرُوهُنَّ, ikinci kademe, onları yataklarda terk ediniz, uzaklaşınız. Evet, fil madaci'i, yataklarda. Vadribuhunne, üçüncü merhalede onlara vurunuz. Evet, fe in ata'nakum fela tebğu aleyhinne sebila, ve sizlere itaat ederlerse artık onlara karşı, aleyhlerine karşı, onların aleyhlerine artık yani saldırgan olmayınız, haddinizi aşmayınız. Bu ayette Allah-u Teala bizlere muazzam bir denge koyuyor ve kadın yani kadın erkek ilişkilerinde kadın özellikle de isyan ettiği zaman, baş kaldırdığı zaman, uyumsuzluk içerisine girdiği zaman, tabi haksız olarak böyle bir şey girdiği zaman Allah-u Teala bu üç yolu ne yapmıştır? Bizlere göstermiştir. İslah etme yolu olarak. Birinci yol nedir? Maalesef bazı kimselere göre birinci yol direkt dövmektir. Yani tersinden başlıyor. Sondan aşağıya doğru gidiyor. Önce döver, sonra yatağını ayırır, sonra nasihat etmeye başlar. Sonra o da çözmez, ondan sonra talakın, talakını verir. Halbuki tam tersi. Bunun birinci kademesi vaaz-ı nasihatta bulunması, irşad etmesi, Allah'ın azabıyla, cennetle cehennemle onu uyarması, güzel yani tatlı bir dille, güzel bir ahlakla onu uyarması, birilerini sebep kılması onun ıslahı için. Ve bu gerçekten de çözüm vermediği zaman ikinci bir merhaleye geçer. O da yataklarda ayrılmak, uzaklaşmak. Bunu ulema iki türlü tefsir etmişlerdir. Bir, yani yataktan ayrılma anlamında yani tamamıyla uzaklaşma değil, yatakta sırtını vermesidir. Onunla ilgilenmemesi, sırtını vermesi, bu şekilde tedip etme yoluna girer. Bazı ulema da derler ki kalkar ve başka yerde yatar. Fakat asah olan kavil vallahu alem yani yatakta sırtını vermesidir. Bu şekilde muamele yapmasıdır. Bu ikinci bir yola müracaat eder. Bu ikinci yol ıslah olmadığı zaman, yani düzelmediği zaman, düzeltmiyorsa, bir çözüm getirmiyorsa o zaman fadribuhunne, onları vurunuz diyor Allah-u Teala. Bu da hafif bir şekilde Aleyhisselatü Vesselam'ın da beyan ettiği gibi yüz ve kafa istisna edilerek, çünkü nehyedilmiştir kişinin yani bir Müslümanın, bir insanın yüzüne kafasına vurulması. Çünkü buralarda hassas olan organlar vardır. Allah-u Teala güzel olan organları yaratmıştır. Göz var, burun var, kulak var, ağız var, işte dudak, dil vesaire. Dişler, bunlar hassas olan şeyler. Beyin var. En hassas olan şeyler. Tabi buralara darbe vurulması yani zarar verici olan şeyler saydığından dolayı yasaklanmıştır.
Ve aslında hafif vurma olarak yani tefsir edilmiştir. Yani kadının bir yerini kıraraktan, onu yaralayarak, hastanelik ederek bu şekilde değil yani. Hafif bir şekilde yani böyle bir e, çözüm vardır. Allah-u Teala bunu mübah kılmıştır. Ölçülü bir şekilde, fakat yani böyle bir şey vardır ben de müracaat ederim anlamında değildir. Resulullah Aleyhisselatü şeriatı, İslam'ı en güzel yaşayan bir şahsiyetti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın on iki tane hanımı oldu. on iki tane. O da beşerdi, hanımları da beşerdi. Anlaşmazlıklar da oldu. Yani şöyle de denemez. Yani o Resulullah'tı sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hanımları işte bambaşkaydı. Biz nerede, onlar nerede? Hayır, onlar da bizim gibi beşerdiler. Allah-u Teala beşerden zaten yaratmış ki bizlere örnek olsunlar. Yani bizler de böyle davranabilirim diye. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, hayatına baktığımız zaman aslen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir yola müracaat etmemiştir. Yani dövme yoluna müracaat etmemiştir. Hazreti Ayşe diyor ki radıyallahu anha, "Ma daraba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imra'aten ve la veleden kat ve la khadimen." Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne bir kadını, ne bir çocuğu, ne de bir hizmetçiyi dövmemiştir. İlla en yücahide fi sebilillah diyor. Ancak Allah yolunda cihad ederdi diyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı bu değildi. Yani illaki anlaşmazlıklar oldu. Hatta bazı rivayetlerde bazı hanımlarıyla bir ay küs kalmıştır Aleyhisselatü Vesselam. Bir ay düşünün ki onları terk etmiş. Bazı rivayetlerde misvak ile tehdit etmiştir yani. Sorunlar yaşamıştı Aleyhisselatü Vesselam. Ama Aleyhisselatü Vesselam böyle bir yola müracaat etmemiştir. Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukları da olmuştur. Onları nasıl terbiye etti, nasıl yetiştirdi, Fatıma'yı nasıl terbiye etti? Hiç dövme yoluna girmemiştir. Bu dövme nedir? İnsanın en zayıf olan şeyidir. Yani bu onun sabırsızlığını gösteriyor, tahammülsüzlüğünü gösteriyor ve hemen erken çözüme gitmeye çalışıyor ve aslen yani dayak ile de tam bir çözüm olmuyor. En son olan merhale, yani buna istisnai olarak aslen müracaat edilecek olan bir merhaledir. Genelde de zaafı olan kimseler bunu hemen ön plana çekerler. Bu yanlış olan bir şeydir. Evet ve böyle bir şey de olursa, yani misal vereyim, hanımına mesela vuracak olursa, hatta bir hadiste bir adam diyor hanımına vuracak olsa ona sorulmaz, niçin sen hanımını vurdun? Caiz değildir, doğru değildir, soramazsın. Tabi açık bir zulüm yoksa kendi arasında, yani ailesiyle bir arasında bir sorun yaşamıştır, vurmuştur. Ya niçin vurdun, ne oldu sorulmaz. Yani böyle şeyler olabilir ve Allah-u Teala tabi böyle bir dengeyi yaratınca aslen böyle bir hayat Allah'ın izniyle mutlu olarak devam edecektir. Fakat tabi bu küfür sistemi günümüzde böyle bir dengeyi ne yapmıştır? Bozmuşlardır.
Yani tabi bazı kanunlar çıkardılar. İşte kim hanımına bir tokat atacak olursa direkt işte şikayet ettiği zaman o kimse şöyle işte cezalandırılır, şöyle hapsedilir, şöyle bir koruma olmuştur. Çocuk işte en ufak şöyle yapıldığı zaman işte şikayet etti mi hemen şöyle bir şey olur, sonra elinden alınır tamamıyla. Avrupa'dan kopyaladıkları yani hayat tarzını getirip bu memlekete sokmaya çalıştılar. Ve bunun akabinde artık ne oldu? Dengeler bozuldu. Yani gazeteleri işte incelediğiniz zaman, haberlere baktığınız zaman hanımını öldüren, işte boşanmalar, katliamlar, sorunlar artık had safhalarda. Niye? Çünkü İslam'dan uzak bir hayat yaşanıyor. Dengeler bozulmuş, küfür kanunları yani bu İslami kanunların arasında yerine geçmiştir. Hepsinin nesi vardır? İslam'da bir dengesi vardır. İnşallah gelecek derslerde yani e, haklara, hukuklara inşallah gireceğiz. Bu kadarla iktifa edelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakil Kürsüsü nokta com.